Kişinin ameli bugünden yarınadır. Şimdi hayrı istedin, şer ortadan kalktı. Ya bizim günahlar ne oldu diye el sual, kaderimizde yazılı olan ve halihazırda yapacağımız hayrı ortadan kaldırandır. Dolayısıyla müminin günahtan kaçmasının hikmet babı şudur. Günahtan kaçınalım ki Rabbim önümüzde var olan hayırları bize nasip eylesin. Hayırları şerre ve günaha döndürmesin. Adam bugün bir günah işliyor. Diyor ki ya Allah affeder. Amenna ve saddekna, ama dikkat. Önünde senin için hayır olan bir amel silinmiş olabilir kaderde. Ve silinecektir de. Onu tekrar hayra döndürmek için seni bir tövbe ve hayır hasenat ile temizlemen gerekiyor. Bundandır dolayısıyla müminin infakı, hayır hasenatı ve hizmeti. Dördüncü beyan. Solda olanın solda kalması arzu edilmediğinden en çok küfür ehline vahiy gelir. Yani şu Kur'an-ı Azimüşşan'a bakılsa ekseri ayetler oldukça fazla sayıda, neredeyse Kur'an'ın yarıya yakını kafirleri ve münafıkları mu- muhatap alıyor. Diyorsunuz ki Cenab-ı Hak rahim midir, merhametli midir? Düşünün ki size sabah akşam küfreden, sizi reddeden, sizin gönderdiğiniz bütün değerleri elinin tersiyle iten ve hatta bunu kapısına getirenlere zulmeden bir zat olsa, siz onun adını bir kez ağzınıza alır mısınız? Almazsınız. Cenab-ı Hak Firavun'u kitabına yazmış. Nemrud'u kitabına yazmış. Allah'a ve onun Resullerine, peygamberlerine isyan edenlerini kitabına koymuş. Nasıl bir rahmet tecellisi değildir bu? Kur'an'ın ekserisinin de kafirleri ve münafıkları muhatap alıp onları hakikate yeniden, yeniden, yeniden çağrıda bulunmuş. Öyleyse Allah Azze Celal merhamet sahibidir. Kur'an-ı Kerim'de solcuların hallerinden ve dahi cehenneminden bahsedilmesi bundandır. Peygamber Efendimiz de Müslümanları böylelikle teskin etmişlerdir.